Oh.
Bak bak bak.
<laughs>
<laughs>
Kolsuz ve bacaksız kaldı.
Kolsuz. Al işte bir dakika.
Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta YouTube Factory Tycoon oynuyoruz. Bu arada kod giriliyor galiba. Bunda enter kod diyor ama bir kod olabilir diye düşünüyorum. Bu arada oğlum bu ne?
Ay. Ayı.
Füze var lan elimde.
Süper Super Hero Tycoon'daki gibi abi şeye gir.
Wow.
Claim, touch claim abi.
Touch claim. Oyun safı Tycoon. Tamamdır, bitti. Evet, başlamak için Tycoon'umuzun toplayıcısı başladı.
Oo! Bira içtim. Bir şey oldu kafama.
Hacı bu şey, gördünüz mü şeyi?
Bir şey içiyorsun abi.
Uçuyorum.
Bira bas abi, bir şey içiyorsun böyle.
Oğlum bu ne? Doritos lan, manyak bu.
Hayır, Thug Life gibi.
Oo, no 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 no. Settings'ten hemen ses açayım da. Oo.
Uçabiliyorum.
Neredesiniz siz? Faruk mu şu?
Oo!
Oo! Faruk patates oldu.
Abi adamlık mı var ha? Sen kapışmak istedin.
O da geberdi.
Bir de nasıl uçuyoruz abi?
Var mı başka? Berat nerede?
Nasıl
Berat nerede?
Ben
uçuyoruz?
He?
e, şu an girdim. Yeni girdim.
Abi nasıl uçuyoruz?
Neredesin? Nasıl uçuyoruz? Üçle.
Tam bastım, sol tıka basıyorum, uçmuyor.
Space'e basmayı dene.
Fazla uçmuyor zaten. Bak böyle.
Ha, yukarı bakınca uçuyor.
Oo. Aynen. Yalnız havada füze alırsan ne oluyor?
Kan gölü var, kan gölü var.
Aa Faruk. Of!
Sen geber. Sen kaşınmıştın.
<laughs> Tamam hadi gidin lan mekanınıza gidin terbiyesiz herifler. Şuradan hemen para alayım da hemen ikinci drop'umu yerleştireyim.
Doritos.
Bu arada ne varmış? Buy walls. yetmiş dolara
Sırurti ile kapışıyoruz şu an.
duvar. Buy pets. Dıt dıt. Geliyorum. Yakala Faruk. Peş peş atıyor mu bu?
Biri şeyden işte, <laughs> biradan işte.
<laughs> Aynen.
Created by
Oo.
Geber abi.
Ulan patates oldum. Terbiyesiz adamı ateş ederken kalleşlik yaptın değil mi?
Bittin.
Allah Allah. Ha, itiyormuş evet. Kim bu? Bir tek Berat benim yedim, yemedi füzemi.
Of!
Ve yemeyeceğim de.
Füzeyi gördüm lan. Bu arada bak on bin dolara, yüz bin dolara, bir milyon dolara, elli can falan filan mı alınıyor?
Hadi be.
Ne yapılıyor? on speed falan filan.
Bir dakika Berat, sen ne yaptın buraya?
Bilmem. Ne, neden bahsediyorsun?
Bunlar bende yok.
Ha, dekorasyon. Para.
Neye? Dekorasyona verdin?
Ee, burada kapının sağ tarafında Buy Walls var ya, onun diğer tarafında bir şey var.
Ha, onları mı aldın?
Onu aldım. Yanlışlıkla yani.
Buy pets.
Bir dakika, bazukam yok.
Pantolon. Oo, dışarıdakilerden alıyorsun ha. Pikachu.
Hayır, hayır.
Pokemon. T D M.
Oradakileri almıyor abi. Oradakiler gerçek parayla. <laughs>
Ciddi misin lan?
<laughs>
YouTube. PewDiePie ha? Wow.
Buy Walls var abi. Oo, oo.
Bak ben de varım burada. Hatta orijinal. Beni de alın.
Orijinal.
Bak.
Orijinal. Beni de alın, ben de şeyim.
Bak orijinal bir şekilde bak duruyorum. Şeklime bak. Ayaklarımı açmışım duruyorum orada.
Bir şey söylemedim. Kafana mermi yedin sadece.
Ups.
<laughs>
Abim yine adamlık yapamıyor, arkacılık yapıyor ve Kaptan Samet geldi bu arada.
beş kişi değil ki oğlum. Her şey çıkmış mister Ulti.
Abim yine duramadı, dayanamadı.
<laughs> Kendini öldürdüm.
Oo! Kendi kendimi patlattım. <laughs>
Ha, biliyorum ben burayı. Map'e girerken.
Wow! Ee çıkamıyoruz. O zaman uçuralım orayı.
Aa.
Getirin füzeleri. Çıkartın füzeleri.
Aa, Samet gitti.
Atladıktan sonra uçun.
Wow. Evet gördüm, fark ettim.
Ama lazer kapı var, girmeyin ölürsünüz.
Ciddi misin lan?
Evet.
Burada galiba...
Biz de ya abi,
Ah!
<laughs>
abi illa yapacaksın ama ha.
Oğlum ben bir şey yapmadım lan.
Ben yaptım.
Ya Berat, üf.
Oğlum bir şey yapmadım ben de.
Nasıl girildiğini çözemedik ki.
Şey almış. <laughs> Ee, Arda'da Robux olduğu için galiba bir şeyler alıyor.
Girin kapıdan diyor. Girin kapıdan diyor. Biri girsin bakalım ölüyor mu?
Lazer kapı. Girebilsem.
Bak sıkmayın.
Sıkmıyoruz oğlum. Aha girdim. Yes!
Ölmüyorsunuz diyor.
Ben giremedim.
Oo burada ne var? Bedava şeyler mi var?
Ha, girdim.
Abi bu ne gözler? Ha bu şey değil mi lan? Jacksepticeye.
Aynen.
Tek göz.
Çekin silahları.
Bu ne lan bıyıklı?
Giremiyorum. Ha girdim. Kapatınca giriyorum.
Bu kim?
Silahlar mı?
Vay, silah bak be.
Ha bu Eating Gamer.
Lazer silah var.
Oha!
Hepsinden aldım.
Oğlum o ne? Bedava mı lan? Dur dur bir şey yapmayın.
Evet.
Dur buraya gelene kadar can çekiştim. Dur. Hiçbir şey yapmayın. Harbiden yapmayın.
<laughs> Ben buraya girene kadar can çektim.
Üst kata çıktım. Üst katta da şeyler var.
Oo hacı.
Çıkış nerede?
Ya!
Ama abi bence böyle olmasın. Biz almayalım, kendimiz açıp alalım.
Oh!
<laughs>
Sizin evler berbat.
<laughs> Combo!
Tak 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 tak. Bak geliyor kardeşim.
<laughs>
Oo, uçarken attı.
Ya yine kendim <laughs>
Uçuyorum. Niye uçamıyorum? Aa, burada uçamıyoruz galiba.
Kendine füze atmak kadar saçmalık yok ya.
Harbiden onu niye yapmışlar anlamadım. Hadi be abi, iki bin yedi yüz üç bin dolar ya.
Oyun zevkliymiş yalnız.
Ay yanlışlıkla bir şey açtım ama ya.
Oo.
Lazer
Aha bir tane on alan. Oha! Korktum lan bir an.
mi patlattım?
Oğlum dekor almışım ben. Bak vururum. Harbiden vururum. Öyle he. Tamam.
Para biriksin şu.
Bence çıkmayı tercih edecektim. Oo! Öyle bir vurdum ki acı kafası benim kafama geldi ondan sonra. Vah.
Kişilerin parasını çalabiliyor muyuz acaba?
Nerede lan?
Evet çalabiliyoruz abi.
Öyleyse ben senin paranı çaldım.
Ne diyorsun, ciddi misin?
<laughs>
Harbiden mi lan?
Yok. İllüzyon geçmiş.
Geber ulan.
Bir dakika dur. Beni öldürmeyin lütfen. Bacağım yok. <laughs>
<laughs> Woo! Geber. Ya, gelmiş ya şimdi bacağın geri. Benim paramı çalacaklar. Bak sen. Bu neymiş lan?
Kimse kimsenin parasını çalmasın. Herkes kardeş.
Mark, ha bu Markiplier. Hello everyone.
M L G çekerim size bak.
Aha bir tane daha aldım. Dropper. Buy lights. Wow, lights'ları da açtım hacı. Purchase play button. iki bin beş bin dolar. Oha. Şu bir tane daha upgrade vardı şurada. Kaç dolardı? beş bin dolara golden play button. Bu upgrade'ler galiba daha hızlı gitmesini sağlıyor değil mi? YouTube Factory Tycoon.
İzle izle. Öldürme abi. İzle.
El yok, alamıyor musun?
Bak. Yok. <laughs>
Ciddi mi?
Evet.
Bom.
Öldürmeyin beni. Zararım yok.
Bir dakika para, para.
<laughs> Bacağı tuttu herhalde.
<laughs> Bacağı gitti.
<laughs>
<laughs>
Woo!
Abiler benim de kolum yok.
Bo!
Samet'i öldüreceğim diye kendi <clears throat> Samet'i öldüreceğim diye öldürdüm ama kendi elimi de götürdüm.
Artık gelmiştir. Samet zaten uçuyor.
O Samet'e bak Samet'e. Oha Samet tip değiştirmiş de gelmiş. Samet vurma.
Adam gidip gidip tip değiştiriyor dediğin gibi.
Silah standımızı da açalım. Nerede stand? Oha. bin yüz dolar. Hacı ilk silahımı aldım. Var mı lan bende kılıç kıla, kılıç kılıca girecek kişi? Vardı. Şurada bin sekiz yüz dolar, bin altı yüz dolar, bin yüz elli dolar. Ne varmış burada? Lan bu da mı bıçak? Oo, rengarenk bıçak. O nasıl bir şey lan?
Benim üstümde deneme.
Bak player.
<laughs>
Oo, patladım. Git lan. Başka ne varmış? iki bin, bin iki yüz elli dolar. Speed coin.
Kim Emerci? Kim dört yüz yedi?
<laughs> Samet yanımda.
Oo, şarj yüklendi hacı. He hani?
Sıkmayın bana, kolum yok.
<laughs>
Benim kolumda yay da var ama bir şey mi yapmıyor anlamadım.
Berat sıkma.
On.
Samet'e de sıkma.
<laughs> Sıkma sıkma. Oyunda silahlar sıkmaması için verilmiş.
Yo, player.
<laughs>
Aa!
<laughs>
Herif lazer koymuş. Kapıyı kapamış.
Benim abi o.
bin yüz oldu. iki bin beş yüz elliye de şunu da alalım.
Markiplier. Şeylerini açıyorum dropper'larını.
Ha.
Berat yürü git ya. Git yürü git.
Neredesiniz lan? Kafanızı çıkartın da gömeyim size şu silahı. Gel.
Dedi ve gömemedi. <laughs>
Benim alanıma girip para çaldı, terbiyesize bak.
Hiçbir şey alamıyorum. Hala kolsuzum.
<laughs>
Oha, havada stunladı.
Hadi gel.
Bravo. <laughs> Kaç renk atıyor?
Wow. Ha? Ha?
M L C'yi işte.
Ben.
Aldım. Ben M L C'yi de alamıyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Çok kötü bir şey. Samet de
Ben gittim.
O da
full Tycoon'a gitmiş.
Ben gittim şeyleri açtım. Ivır zıvırları açıyorum. Ne yapayım abi? Heyecanlanıyorum yani. Yapacak bir şey yok.
selam.
Elimde bir silah.
Öldün mü?
Ama
Osman.
Wow! Üstünden paralar döküldü lan.
oha.
üç bin beş yüz. Ne kadar da bu?
Faruk silah almaya geliyorum beleş.
Gel takım.
My
Sadece
Hayır takım değil.
Markiplier Dropper.
silah.
<laughs>
Evet, diğer dropper şeyde de açıldı. Ne kadar? Çok para istiyor mu lan onlarda? Oha be abi ya. Dent T D B Dropper. altı bin iki yüz elli dolar.
Canım bile git.
Çok sağ ol abi. Oh paralar paralar. Gel şunu öldürelim Berat.
Faruk kaç. Dur, silah alıp kaçacağım ben.
Silahlarını al.
Za.
Samet'e de bir uğrayacağım.
Korkma abi, korkma. Kendimi patlattım. Bu ne ya?
Neredesin? Nerede lan?
Benim evde şimdi kaç K vardır?
Uçururum bak size ha.
Senin base'e geldim şimdi kendi base'ime döndüm ve sekiz buçuk K para var. Fazla dropper'ın yararı yani. Böyle özetlenebilir.
Evet ya, kesinlikle fazla dropper'ın yararı yirmi bin, bende de şu an on altı bin. Bende de birikti yani, o kadar kötü bir durumda değilim.
Ama ne kadardı?
Silahlar.
on altı bin sekiz yüz, on yedi bin iki yüz tüh. Evet, on sekiz bin yedi yüz. Evet, bir tane daha dropper açtım. Hoppa. Açtım lan. Aha açtım.
Silahları alıp kendi evimin önünde yere attım. En iyisi bize.
Hacı burada hepsi, bütün her şey yere düşüyor. Aynen, bu daha zevkli oluyor.
Ben de kırk altı binlik dropper açacağım mesela şimdi. kırk K para var.
Hadi ya.
<laughs>
Oh, reloading. Kaç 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 kaç. Bu kim?
Kim vurmaya çalışıyor? Bak bak bak. Şimdi kafana uçacağım.
Osman Topçu vuruyor hacı.
Aa, içinden geçti. <laughs> Ayağı gitti. Ayağı yok.
<laughs>
Ayağı yok. Hayır.
Ayağı değil, kola fokus atın.
Paramı çaldı.
Aa!
Hayır. <laughs> O kadar para gitti. Nerede?
Bu kim?
Olsun, ben senden en az on K falan çalmışımdır şu ana kadar.
<laughs>
<laughs> Mesela şu an base'ine gittim.
Samet'i öldürdüm. Arkacılık yaptım.
kırk yedi K sekiz var. elli K oldu. üç K çaldım.
Bu kim?
Hayır, niye çalıyorsun? Ben senden çaldım mı?
Çalmadım. Ne açtın diye baktım. Çalmadım paranı.
Bu kim? Oh.
Bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Kolsuz ve bacaksız
Kolsuz.
Al işte kendi.
kaldı.
Bir dakika.
<laughs>
Benim evimde kaldı abim. Çık hadi. Reset karaktersiz çıkmaya çalış bakayım.
Çıkarım.
Çıkamazsın.
<laughs> Bak öldüm. Dropper var. Yatın Gamer'ın. Bir de hair dropper. Saç dropper'ı.
Mesaj tarafı ne ya?
Ne YouTube site.
Harbiden ya.
İsim bulamamışlar.
<laughs> Aynen, başka birisi yok. Oğlum koysalardı ya oraya oyun safının şeyini.
Yani oyun safı artık beş bin abone.
Allah Allah. Ve evet, bu arada galiba bu video eğer yarın değil de ondan sonra yayınlanırsa şayet teşekkür... Aa, sıkıştım buraya. Teşekkür etmem diye düşünüyorum. beş bin abone için sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Oğlum silah da alamıyorum. Allah cezanızı vermesin. Doritos bile yiyemiyorum. Ölmek için ancak kendimi ortaya atmalıyım değil mi?
Bıçak kullanabiliyor mu?
Oo, M L G mi geliyor?
Hii, yanlışlıkla kapı şeyi aldım. Aa, içine girerken öldüm ben.
Aa, abi.
Ateş mi ettiniz lan siz?
Abi.
on sekiz bin üç yüz. Play buton. Buy. Abone olun. otuz beş bin, kırk beş bin next floor.
Abi V I P'ler için de böyle özel giriş yerleri var.
Oha.
Mega V I P falan.
Nerede?
Mega V I P'i iki yüz elli Robux'a alıyorsun mesela.
Nerede? Ne alıyorum?
Kapılar kapılar sağ solda kapılar var.
Beni oyundan attı mı? Sesim geliyor mu daha doğrusu?
Geliyor.
Geliyor.
Az önce internette bir şey oldu.
Onu öyle öyle görevlendirdim.
Kim o?
<laughs>
Kim o?
Mustafa. Ay Mustafa diyorum. Samet.
<laughs>
Dedim ki git Berat'ı öldür dedim. Çok geliştirdim.
Bendim ki oğlum o. Aldım evet, parasını da alalım şuradan.
<laughs>
Berat abimin kaç parası olduğunu sana söyleyeyim. Ee, dokuz yüz on kası var.
Bu kimin yeri?
Hmm.
Geldim çalmaya.
<laughs> iki K çaldım.
<laughs>
Ciddi misin lan? Ben kimin mekana gittim?
Benim mekanım ha?
Terbiyesiz lan. Yürü git lan!
İnsan benim mekana gelir ya. beş K var. <laughs> Pardon, benim mekana geldi. Daha beş K'ymış.
Bak harbiden çakarım.
Şimdi otuz dört K'lık dropper kaldı. Bir tek. En pahalıları.
Bütün parasını çaldım, kaçıyorum.
<laughs>
<laughs>
Zaten bir şey yoktu ki fazla.
Vallahi.
Bak gelme. Bak gelme, vururum. Harbiden vururum.
Bu roketler buglu ya.
Nerede lan o?
Rokette bug var.
Ne oldu?
Evet.
Ha?
Dropper'ların hepsi tamam. Oley.
Ciddi misin lan?
Evet.
Bu bende kırk altı K birikmiş.
Faruk'a şeye yürüyelim. Berat'a yürüyelim. Nerede Berat? Aa, duvarda yükseltilmiş.
Berat'a bak, duvarları falan yükseltmeye başlamış hemen. <laughs>
Üst kat yapacağım.
Aynen ha.
Üst kata da şey yapacağım. Dropper koyacağım.
M L G
Evet.
Selam Faruk.
Dropper'lardan bir tanesi daha açtım.
Azıcık para alacağım.
Son bir tane kırk bir bin iki yüzlük dropper kaldı.
almana gerek yok bak. Senin bitti yani işin.
kırk altı bine bir tane daha.
<laughs>
Oo, bir tane daha dropper geldi.
Aldım.
Ciddi misin lan?
Evet. <laughs> Hatta istersen sen benim evime gel de çal. Fazla geridesin ya.
Oo.
Biriktir Berat, ne kadar biriktirirsen o kadar fazla çalabiliriz. Biriktir gelelim.
Sen değil yalnız. <laughs> Yo, vermem ki.
Ay ben de çalacağım. Vermezsin emin misin?
Evet.
<laughs> Benim evim değil mi?
Kendi kendini öldürdü.
Vermiyorum. Gelmiş evimde beni vuruyor.
<laughs>
<laughs>
Ben vurmadım.
Teleportla şey kapatmadan önce ben çıktım Faruk.
Bak teleporta giriliyor Berat. Bir şey yapmayacağım yapmayacağım.
Değil mi Faruk? Giriliyor. Ben de biliyordum zaten.
Giriliyor giriliyor.
Öyle olacağını tahmin ettim ama yani oluyormuş harbiden de.
Ben de öyle olacağını tahmin ettim.
O zaman ben
Evet, bir tane daha dropper bitti.
Sadece en son bak.
bütün evi kapatırım.
En son seviyede.
kırk altı bin. kırk altı, kırk beş bin.
Burada bu nerede?
Üst kata çıkmayacağım. Üst kat ikinci video olacak. Yani şu next floor kırk beş bin dolarlık kısmı olmayacak.
Berat sakın açma o. Üst katı sakın açma bak.
Burada free bir şey var, onu açtım.
Şu an yirmi beş bin dolar ve kırk altı bin dolar. Yani yaklaşık olarak yetmiş bir bin dolara ihtiyacım var. O da hızlıca toplarsak şayet birinci katı bitirmiş oluyoruz.
Like'a göre de ikinci bölüm gelir.
Aynen öyle. Like'a göre de dediğin gibi ikinci bölümü gelir. Ondan sonra biraz da kapışma olur eğer kısa biterse.
Biz çekeceğiz. Biz çekeceğiz ancak sevilmezse atmayacağız yani. Kısmen öyle olacak.
Evet, kesinlikle. Yani yaklaşık olarak bu videoya kaç like gelirse ikinci videomuzu açalım o zaman. Hmm. E.
Hatta beş bin abone uğruna ne yapalım?
Ya bir şey yapmayalım. <laughs> Bak geldi geldi geldi.
<laughs> Hayır fazla biraz daha da.
Evet, yüz like gelirse
<laughs>
yüz like gelirse ikinci videoyu da hemen yayınlayacağım arkadaşlar.
Kendimi öldürdüm galiba.
Bup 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 bup. Saklanıyorum ben burada.
Ben üst katta şey deneyeceğim ya, duvarları falan koyayım.
Aa, silahım yok. Kolum mu koptu? Kolum var ama silah yok.
Aynen ben de olmuştu. Gidiyor arasına.
Üst katta full silah var.
Ha, değiş değiş silahlar var yani.
Açmıyorsun değil mi?
Hayır, merak etme, isimlerinden belli. Şapkalar falan var. Galiba.
yirmi beş bin dolara bir tane şu an butonu açacağım. Dropper, dropper'ı mı açsam lan? Ama dropper da kırk iki bin dolar, en çok fazla para. Hemen şurada şey biriktirmek almak istiyorum şunu. Evet, yirmi beş bin dolar.
O tamam, ben ikinci katı tamamlayacağım.
Evet, bir tane burada play buton aldım. Aa.
Aldım.
Nalçak. Ve son dropper'ımı da yerleştirdim acı ve üst kat bitti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya yüz like gelirse artık ikinci videomuzda paylaşacak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza, kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Roblox ismini merak ediyorsanız da alt taraftaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Yalnız sadece follow seçeneğinizi kullanmak kaydıyla. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.